Bir taraftan Ramazan-ı Şerif'i geride bırakmanın burukluğu. Çünkü bir aydan beri alışmıştı. Hayatına bir düzen, disiplin gelmişti. Günlük akış Ramazan'da bu ibadet vesilesiyle kendiliğinden bir sisteme bağlanmıştı. Her gün belirli saatlerde, belirli zaman diliminde ve her anında Allah'la olmanın, Allah'la bir beraber olmanın, Allah'a kul olmanın, nefsine gem vurmanın, şehvetini dizginlemenin, nefsine gem vurup şehvetini dizginleyerek edinmiş olduğu huzurun doya doya yaşanmış olduğu bir mevsimi geride bırakmanın hüznünü yaşarken, öbür taraftan da bir anlamda savaş kazanmış bir kahraman edasıyla, zafere erişmiş bir asker havasıyla bayrama erişmiş olmanın mutluluğunu, neşesini yaşıyor. Orada Cenab-ı Hakk'ın kendisine bahşetmiş olduğu bu nimetleri yakinen şükrünü ifa etme heyecanını taşımaya başlıyor.